İyi günler efendim. Bugünkü programımda sizlere zeytinyağlı biber dolmasından tarif edeceğim. Umarım e, memnun kalırsınız. Amatör Hasan Usta zeytinyağlı biber dolması malzemeleri: on adet orta boy dolmalık biber, iki adet orta boy e, kuru soğan, bir yemek kaşığı salça, altı yemek kaşığı zeytinyağı. Zeytinyağımız e, dolmamızın olmazsa olmazlarındandır. Bunu herkes bilir. bir bardak pirinç, üç bölü dört su bar, dörtte üç su bardağı sıcak su, bir, bir adet orta boy domates üzerini kapatmak için diyoruz ama ben çeri domateslerden kullanıyorum. on tane dolmalık bibere beş tane çeri domates yarım yarım bölüp kapak olarak kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. iki yemek kaşığı dolmalık fıstık. İsteğe bağlı. Ben fıstık kullanmıyorum içine. bir yemek kaşığı kuş üzümü. Bu da isteğe bağlı. Benim hoşuma gitmiyor. Tatlılık veriyor. Onu da kullanmıyorum. bir tatlı kaşığı tuz. on on beş dal maydanoz ince ince kıyılıyor. bir tatlı kaşığı nane. bir bölü iki tatlı kaşığı toz şeker. bir bölü iki çay kaşığı karabiber. bir bölü iki çay kaşığı yeni bahar. İsteğe bağlı olarak ben kullanıyorum. bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Tat veriyor, iyi oluyor. Bir de dörtte bir limonu sıkıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken püf noktayı da sizlere anlatmak istiyorum. Dolma içine az miktarda sıcak su ilavesiyle hafif diri kıvamda hazırlamaya dikkat edin. Dolmaları pişirme esnasında eklediğiniz yağlı sıcak suyu dolmaların üzerine gezdirmeden, dolma üstüne gezdirmeden eklemeye özen gösterin. Yani kenarından dökerseniz dolmaların içine su gitmemiş olur. Şimdi kısaca tarif etmek istiyorum size nasıl yapılacağını. Dolmalarımızın içini çıkartıyoruz. Güzelce içini yıkayıp suyunu süzdükten sonra bekliyoruz. Soğanlarımızı ince ince küp şeklinde kıyıyoruz. Maydanozu ince ince kıyıyoruz. Malzemelerimiz hepsi hazır olduktan sonra pirincimizi bol suda yıkayıp fazla suyunu süzdürüyoruz.
E, tabii dolmalarımızın adetine göre kullanacağımız tencere olursa daha iyi olur. Yani dolmalar içine dağılmasın. Küçüklüğüne, büyüklüğüne göre tencereye ayarlarsanız o şekilde daha iyi oluyor. Onu zaten e, tencereye şöyle ayarlarsınız. on tane dolmayı, dolmalık biberi doldurmadan içini bir tencereye ayarlarsınız. Sığıyorsa ya da bol geliyorsa ona göre değişik tencerede kullanabilirsiniz pratik olması açısından. E, tencerede yağımızı kızdırıyoruz. E, kızan yağın üstüne kuru soğanlarımızı ekleyip dirilikleri gidene kadar orta ateşte e, kavuruyoruz. Kavrulmakta olan soğanların üstüne dileyen dolmalık fıstıkları katıp hafif bir renk alana kadar kavurma işlemini sürdürür. Ardından yıkanmış pirinç, suyu süzülmüş, durulanmış kuş üzümü, tuz, toz şeker, nane, bahar, yeni bahar, salça hepsini bütün karıştırıp e, karışım hale getiriyoruz. Sıcak su ekleyip pirinçler suyunu çekene kadar, az tabii, çok fazla değil. Kısık ateşte pirinçler hafif e, diri kalacak şekilde e, kavrulmaya devam ediyoruz. E, hazırladığımız dolma harcını iç kısmını çıkardığımız dolmalık biberlerin içine dolduruyoruz. Ha, bunu doldururken dikkat edilmesi gereken husus, ağzına kadar e, tam doldurmuyorum. Şişme ve şişme payı bırakmaya özen gösterin. Dolmaların, e, dolmalık biberlerin üst kısmını da e, dışarı pirinçler çıkmaması için o domateslerden kapak olarak kullanabiliyorsunuz. Hazırladığımız dolmaları tencerede dik bir şekilde ayrı bir yerde hazırladığımız bir de e, zeytinyağlı sıcak suyumuz var. Dolma karışımının yarısına gelecek şekilde tencereye aktarıyoruz. Dolmaları kapağı kapalı tencerede kısık ateşte pişirme suyu bitip pirinçler göz göz olana kadar, bu da tahminen otuz otuz beş dakika e, sürüyor. Ilık ya da soğuk olarak e, servis yapabilirsiniz. E, bugünkü Amatör Hasan Usta'nın tarif edeceği zeytinyağlı dolma biber e, bu şekilde. İnşallah memnun kalırsınız. Hepinize afiyetler olsun dileklerimi iletiyorum. Başka bir e, tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Karışımımız hazırlandı, soğudu. Şimdi dolmalık biberimizi doldurmaya başlayabiliriz. Ben şöyle kaşıkla, tatlı kaşığıyla dolduruyorum. Hani içinde e, boşluk kalmayacak. Yalnız üstünde de şöyle bir, evet, şu şekilde dolduruyoruz. Ondan sonra domatesimizi üstüne şu şekilde şöyle, normal domates de olur, çeri domates de olur. Şöyle kapatıyorum. Tencereye sonra dizeceğim. Tekrar alıyoruz, bir tane daha şey yapıyoruz, dolduruyoruz içine.
Evet. Fazla lap olmadan, fazla diri olmadan domatesimizi, şey, içimizi hazırladık. Bu da oldu. Bir tane bunun üstüne kapatıyoruz. Bu şekilde bütün malzememizi dolmalarımızı yerleştirdik. Suyunu da e, yarı bellerine kadar doldurduk. Ocağımızı yaktık. Şimdi küçük ocağımıza koyuyoruz. Kapağını da kapatıyoruz. Pirinçler pişene kadar e, bir otuz otuz beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra dolmalarımızı afiyetle yiyeceğiz inşallah. Dolmamız pişti. Altını kapattık. Güzel dağılmadan pişmiş. Soğuk veya ılık yiyebiliriz. Hepinize afiyet olsun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.